Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir et yemeği tarifimiz var. Kendi suyuyla pişen yumuşacık bir bonfile. Fakat dilerseniz bu tarifi biftekle de hazırlayabilirsiniz. Şimdi yapılışına geçelim. Yapışmaz bir tava kızdırıldıktan sonra bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ alınır. İlk önce yüksek ateşte 2 parça bonfile et, iki yüzü de hafif kahverengileşinceye kadar mühürlenir. Mühürlenen etler bir tabağa alınır. Diğer iki parça bonfileye de aynı işlem uygulanır. Tabağa aldığımız etler de tavaya sığacak şekilde yerleştirilir. Tavanın altı kısılıp kapağı kapatılır. Yaklaşık 20 dakika sonra etlerin diğer yüzü çevrilir. Etlerin üzerine 3 adet sivri biber, 2 adet dilimlenmiş domates yerleştirilir. Kapağı kapatılıp bir süre daha pişmeye bırakılır. Sebzelerin rengi değişmeye başladığında yeteri kadar tuz ve 1 yemek kaşığı kekik eklenir.
Yemeğimize önceden mühürleme işlemi yapıldığından ve bonfile kolay pişen bir et olduğundan kısa sürede lezzetli yemek yemek isteyenlerin tercih edebileceği bir tarif oldu. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Biz bu yemeği patates püresi ile servis etmek istedik. Dilerseniz ekrandaki bağlantıya tıklayarak pürenin tarifine ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.